Abi.
Gidiyoruz. Akkaş ailesi iki kişilik bir aile. Ailenin annesi Ayla Hanım daha yakışıklı birini bulduğu için kocası Dursun Bey'i terk etmiş. Eşi tarafından terk edilen Dursun Bey, kendisi gibi bir baltaya sap olamamış olan oğluna tek başına bakıyor. Ailenin en küçüğü Veysel yirmi üç yaşında. Bu yaşına gelmesine rağmen babasına oldukça zorlu anlar yaşatıyor. Akkaş ailesinde gün Dursun Bey'in Veysel'e yemek yedirme çabasıyla başlıyor.
Veysel oğlum hadi yemeğe. Veysel hadi oğlum yemeğe.
Ya git başımdan ya.
Veysel!
Uğraştırma beni ya.
Oğlum bak beni sinirlendirme gel.
Yemek falan yemeyeceğim lan ben.
Veysel evladım bak babanla düzgün konuş, beni sinirlendirme.
Şş, git ya.
Evladım bana el kol yapma.
Ya yürü git.
Annesiz büyümek Veysel'i çok etkilemiş. Anlaşılan bu evde yapacak çok işimiz var.
Kalk şuradan kalk. Kenara. Kenara geç.
Oğlum Veysel! Veysel! Evladım! Veysel yap! Evladım yapma Veysel! <laughs> Bu tikim var evladım yapma Veysel! Patlatacağım balonunu Veysel! Tikim var evladım! Yapma Veysel! Veysel! Bu Veysel bizi çok uğraştırıyor yani. yirmi üç yaşına geldi ama baş edemiyoruz, anlayamıyorum sebebini. Liseyi de bitiremedi hala. Açık öğretime yazdırdık mecburen. Annesi de olmayınca başta tabii tek başıma uğraşamıyorum maalesef.
Evet benziyor Demet Akalın'ın kocasına ama değil Reyhan.
Dursun Bey çok pasif bir baba. Bu böyle olmaz. Hemen müdahale etmemiz lazım.
Demet Akalın kocasının burada ne işi var ya?
Ne oluyor ya?
Ya abla iyi güzel de biz nereye gidiyoruz böyle iki saattir?
Abi fake
Nasıl yani?
Ya otostop çektin aldık arabaya.
taksi.
İki saattir vır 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 kendi kendine konuşuyorsun. Nerede ineceksen in artık.
Seni uyarıyorum. Bu şekilde davranma.
İn lan arabadan. Ne kadar beleşçi bir kadınsın lan sen, yürü git. Bu ne lan? Bunu hangi ara taktın plakaya?
<laughs>
Merhabalar İpek ben.
Merhabalar.
Merhaba.
Dursun ben de. Nasılsınız?
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Aa Veysel'cim, nasılsın?
Kim lan bu karı?
Evladım.
Aa Veysel'cim, bu evin kuralları var.
Kusura bakmayın.
Bu evde böyle konuşmanı yasaklıyorum.
O yasaklar boy boy seni s*** Veysel Kovboy.
Veysel! Kusura bakmayın. E, evladım ben sana kaç sefer söylemedim mi eve gel.
Kes lan sen de.
Siz böyle konuşmasına izin mi veriyorsunuz? Bakın bu olmaz. Bu evde bazı şeyleri değiştirmemiz gerek. Bakın birinci günümüzde ben sizin doğal yaşantınızı gözlemlemek istiyorum. Sanki ben yokmuşum gibi normal yaşantınıza devam edin. Anlaştık mı?
Dursun Bey anlaştık mı? Dursun Bey.
Ha? Sinek mi vızıldadı?
Dursun Bey saçmalamayın. Ya Dursun Bey. O kadar da demedim, abartmayın.
Ha tamam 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 peki o zaman tamam tamam anlaştık anlaştık.
Tamam, anlaştık değil mi? Tamam o zaman. Sanki ben yokmuşum gibi devam edin yaşantınıza. Dur.
<laughs> Güzel yapmışlar.
Dursun Bey, bu evdeki en büyük sorun disiplinsizlik.
Hem gözde on dokuz aydır salak Isaac
Öyle mi diyorsunuz?
Evet öyle.
demiş. Anladım.
Bakın e, siz baba olarak çok pasif kalıyorsunuz. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Bakın eğer Veysel bir daha yaramazlık yaptığında siz onu uyarmanıza rağmen devam ederse onu düşünme halısına oturtacağız.
Düşünme halısı mı?
Düşünme halısı.
Bizde öyle bir şey yok ki düşünme halısı falan. Müthiş dadı Veysel'i değiştireceğini söylüyor. Veysel çok yaramaz çocuk. Yani hiç kimsenin sözünü dinlemiyor. Nasıl değiştirecek bilemiyorum. Veysel evladım.
Dursun Bey durun. Benden sonra söylenenleri tekrar ediyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Veysel'cim seni uyarıyorum.
Veysel'cim seni uyarıyorum.
Bu evin kuralları var.
Bu evin kuralları var.
Şaka mısınız lan siz?
Şaka mısınız lan siz?
Hayır Dursun Bey, sadece benim dediklerimi söyleyeceksiniz.
Hayır Dursun Bey, sadece benim söylediklerimi söyleyin.
Ya Dursun Bey!
Ya Dursun Bey!
Dursun Bey!
Dursun Bey!
Dursun Bey, benim işimi zorlaştırıyorsunuz ama.
Dursun Bey, benim işimi zorlaştırıyorsunuz ama.
Ya!
Aa!
Attığın taş yan geliyor, anayı kan geliyor.
Atlayın taşyan geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Anay!
Dursun Bey lütfen. Bakın daha tekrar etmek yok, tamam mı? Yeter Veysel. Bu şekilde davranmana izin vermiyorum. Bu evin kuralları var. Doğru düşünme halısına oturuyorsun ve bu yaptıklarını bir düşünüyorsun.
Hadi lan oradan.
Hayır Veysel, bu evin kuralları var. Senin bu şekilde davranmana izin vermiyoruz.
Hadi lan oradan.
Düşünme halısına oturacaksın Veysel'cim.
Yok ya.
Veysel'cim düşünme halısına oturacaksın.
Allah ya.
İki dakika kamerayı şey yapabilir miyiz çekimi? Senin ıstırabını sikerim. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bana bak, bana bak. Şimdi gideceksin, şu halıya oturacaksın. Paşa paşa akıllanacaksın. Özür dileyeceksin babandan, anladın mı? Anladın mı lan? Senin feriştahını sikerim amına kodumun oğlu, tamam mı? Ha?
Tamam ya.
Veysel kaç sefer söyledim oğlum sana ama dinlemedin beni. Şimdi düşünme halısına oturacaksın.
Veysel yirmi üç yaşında olduğu için düşünme halısında tam yirmi üç dakika kalacak.
Düşünme halısından kaçmaya çalışan Veysel, Dursun Bey'i bir hayli uğraştırıyor. Evet Veysel'cim, süremiz doldu. Kalk bakalım. Kalk kalk. Babana söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Özür dilerim baba. Bir daha kötü söz etmeyeceğim. Yaramazlık yapmayacağım.
Gördünüz mü Dursun Bey? Çocuğunuzla doğru iletişim kurduğunuzda bakın işler nasıl yoluna giriyor.
Evet, haklısınız. Aslan oğlum benim.
Baba! Gel bitti, götümü sil.
Veysel evladım, biz seninle ne konuşmuştuk? Çabuk doğru düşünme halısına.
Eee amma sıktınız lan.
Veysel, kaç kere seni uyaracağım ben? Ha, kaç kere uyaracağım? Kaç
Aa, ki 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 ki. Bu da güldü.
kere uyardım seni ha? Kaç kere bir daha yapmayacaksın dedim. Eğer bir daha yaramazlık yaparsan senin o dilini gırtlağından söküp keserim. Kapış?
Artık yaramazlık yapmayacağım baba. Akıllandım. Seni çok seviyorum müthiş dadı.
Ben de seni seviyorum Veysel.
İşte dadısının farkı. Müthiş dadı evimize geldi. Çok güzel oldu, harika oldu. Ee, sonrasında Veysel de onun gelmesiyle birlikte çok fazla akıllandı ama yeter artık ya. Ne zaman gidecek? Geldi evimizde hala kalıyor. Bıktık artık. Bela oldu başımıza.
Ne oluyor orada? Seni uyarıyorum.
Eee uyarıyorsan uyar be. Yetti artık beleşçi karı. Pılını pırtını topla doğru ananın evine.
Hele hele. Beyime bak beyime. Dursun Efendi. Sen neymişsin öyle? Sen kimsin de beni kocam mısın da anamın evine geliyorsun ha? Ha? Seni gebertmez miyim? Burada hala yapacak çok işimiz var.
<laughs> Oğlum o tokat sesini içimi acıttı lan. Öyle bir ses oldu ki. Sanki bana vurdu amına koyayım.
Baba ne yapacağız? Bu karı iyice evi sahiplendi ya.
Sorma oğlum ya. Dur dur. Ben ne yapacağımı şimdi çok iyi biliyorum.
Bakın Dursun Bey, dadınızı çok şımartmışsınız. Onun her istediğini yaparsanız tepenize çıkar.
Dursun kim bu adam?
Dursun Bey diyeceksin. Hem gel bak elimde ne var. Gel gel. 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 Aferin gel. Aferin. Aferin. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Tamam. Al bakalım. Uslu durduğun için ödül panosuna bir koca yapıştırabilirsin. Her uslu duruşunda daha fazla koca yapıştırabileceksin.
A- ama hayır, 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 hayır. Dur bakalım, dur bakalım, dur.
Ama ben bir sürü koca istiyorum.
Hayır. Daha fazla koca istiyorsan daha uslu durman lazım. Aferin, aferin.
Devam et Dursun. Daha hızlı. Daha hızlı Dursun.
Şşş. Alo. Ver lan şunu bana. Git bana bira getir hadi. Hadi lan. Lan hala duruyor. Yürü lan.
Baba. Baba güneşleniyorlar dışarıda. Ya baba ne yapacağız bunlarla ya?
Ne bileyim ya, hangi programı arasak ki acaba hiç bilemedim.
Acun abiyi çağıralım baba. Yarışmalarını aldırsın bunları.
Hay Allah, alır mı acaba ya? Dur bence televizyonda reklamlara bakalım.
Bu sosyal medyada ne fena.
Hah dur bak bak.
Kendi başına hiçbir sorunu çözemeyen gerizekalı bir embesil misiniz? Her konuda televizyona güvenen, televizyon olmadan hiçbir haltı beceremeyen bir cahil misiniz? Ve bir probleminiz mi var? Bu program tam size göre. Arayın hemen gelelim. Cahil Aptallar çok yakında başlıyor. sıfır iki yüz on iki on iki on iki on iki on iki kırk dokuz on iki. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
<coughs> Evet, güzel gerçekten. Fena değildi böyle Deep Turkish Web havasında ama bile böyle daha üst bir şeyde. Yani daha düzgünü, biraz daha düzgünü. Tabii ki Deep Turkish Web gibi olamaz, o bizim baş tacımız. Purboy altmış sekiz birkaç G G hoş geldiniz aramıza. Talha Çakır altı aydır wow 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 selamlar tekrar abilerine en yakışıklısı, çok teşekkürler. Hapless hoş geldiniz aramıza. Renyak on iki aydır on iki ay, peki yok mu bir on ikimiz daha? İyi yayınlar Feit'cim. Çok teşekkürler, çok sağ ol abi, eyvallah. mister Meek abi izledim bilmiyorum ama bir bak. Bir de sıkıntı olabilecek şeyler var galiba.